Evet arkadaşlar. Mikrofonu önüme çektim. Videodan önce çekmeyi unutmuşum. Fazla ses geldiyse çok özür dilerim. Evet. Şöyle. Gel bir sen. Düşman. Al. Düşman. Düşmanlığından utansana sen. Bak. 1. 2'yi de vurdum. Bu da 3 mü? Yok. Mermiyi değiştir. Bu da ah. Evet. 3 geliyor kesin. Ölmeden 3. Tüm takımın vurduğunu bir insan nasıl vurabilir? En iyi galiba ben oynuyorum bu takımda. Benden iyi oynayan yok. Bu bir kesin. De. Vurdum. Bunu da vurdum. Ben böyle buradan Allah. Adam geldi, pusuya yatmam işe yaramadı. Allah. Posins 22. 5 kill almışım. Şu an takımda en fazla kill alan benim. Şu an takımda en fazla kill alan adam ben de olamayabilirim. Ancak benim olma ihtimalim çok yüksek. Diğer takım zaten, diğer takımı biraz çöp ettik. Diğer takımı tıraş ettik. Şimdi bak. Türkçe tıraş farklı bir kelime. Ben İngilizce anlamda söylerim onu arkadaşlar. İngilizce tıraş çöp demek yani. Kilimi çaldı adam. Yoksa ben onu da indirmiştim ya. Adam var. Onu öldürürseniz beni öldürmeniz lazım ilk önce, o kolay. Daha ilk önce beni öldüreceksiniz işte. Beni öldürün, sonra adamlarla uğraşın işte. Yoksa böyle belanız olurum işte. Tamam, ölmüş olabilirim ancak 8 kill. Galiba en fazla kill'i ben aldım. Bir 15 kill rahat alırım ben. 15 kill rahat. 20 kill'i zorlayacağım.
Allah. Bu halde nasıl 20 kili zorlayacaksın diyenler kesin içinizden vardır. Ben videoyu izleme süresine bakıyorum. Millet hep 3 dakika izliyor. Ne olur videolarımı sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz hem siz bilgi sahibi olursunuz. Oyunlar hakkında bazı bilmiyorsanız. Hem de benim için iyi olur. Hem sizin için hem de benim için mükemmel olur arkadaşlar. Evet. Şu an bizim takımda iyi oynayan birisi var. O kilimi çaldı. Kilimi çalmayın. Bak. Ya üf. Sevval bir kilimi çalma. Zaten öldüm. Adam ikide bir kilimi çalıyor. Şu an benden yüksek killer de olabilir. M249 almayacağım. Scarlet'i değişmem. Aslında Scarlet'i de öyle üf üflük bir şey sevmiyorum yani. Fena sevmiyorum. Scarlet de tabancadan iyidir. Birazdan adam ya şuradan ya şuradan çıkacak. Buradan çıktı. Bekleme bekleme. Ölüm bekliyor ya adam. Ya sen de bak ölüm için adamlar sıraya girmişler. Bak ölüm için sıraya giriyor adamlar. Sizin aklınız mı yok kardeşim? Ölüm için sıraya mı girilir? Ama adamlar giriyor işte. Ne bileyim adamlar deli işte. Ölüm için sıraya giriyor. Evet ben de öldüm. Her insanın bir yaşama süresi vardır. Bence bu maçın sonunda MVP ben çıkacağım da. Başlığı alayım. Bu arada arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Kanala abone olup bu video ve diğer videolara like atmayı unutmayın. Yoruma da böyle abuk sabuk şeyler yazmadan mesela video kötüyse daha iyi olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Kendini geliştirebilirsin falan yazabilirsiniz. Böyle incitici sözler söylemeyiniz lütfen. Evet 14. leşimi de aldım. Birazdan leş yağmuru yapacağım herhalde. Yuh, adama sıktım sıktım, adam şeyde olduğu için tabii. Ölmedi. Sen bir öl ya, sen kaşındın. Sen kaşındın. Ben ölmem. Ben öldüreceğim adama ölmem.
Sen ama bak çok kaşındın ya. İkide bir seni öldürüyorum. Aa. Hadi. 20 kili zorlayacağım şimdi arkadaşlar. Zaten 15 kili net alacağımı söylemiştim. Videoda da. Ama hadi bir 4 kill daha alsak. Hadi takım almayın. Beni duymuyorlar da ben yine de söylemek istiyorum kendimce işte. Bak vurmayın vurmayın. Ben vurayım adamları. 20 kill alacağım. Heh, tamam. 20 kill alacağım. 20 kill alacağım. Lan vurmayın adamları. Lan vurmayın adamları. Ah be, vurdular. İyi, biz de 19 kill alabiliriz. 18 de alabiliriz. 19 alalım. Ha tamam, 18. Kesinlikle benim şey olmam lazım, evet. Gümüşüm bu arada. Evet, sağda solda bir video var. Ortadan kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.